Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu paylaşacağım. Erkeklerin kadınlarda aradığı en önemli beş özellik. Erkeklerin ilişki arayışında nelere önem verdiğini merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. Erkekler duygusal anlamda anlayışlı ve destekleyici bir partner ararlar. Empati kurabilen, duygusal ihtiyaçlarına yanıt verebilen ve zor zamanlarında yanında olan bir kadın erkekler için çok değerlidir. Özellikle günümüzde bir erkek güçten düştüğü zaman kadın tarafından yalnız bırakılmaktadır. Örneğin şu hikayeleri sizler de çok duymadınız mı? Bir iş adamı biriyle evleniyor. Daha sonra iş adamının şirketi iflas ediyor, fabrikası batıyor ve o kadın onu terk ediyor. Maalesef kadınların çoğunun doğasında güçsüz erkeği terk edip güçlü erkeği bulmak vardır. Bu bizim ilkel içgüdülerimizdir. Önemli olan kültürümüzle ve etik değerlerle bu hayvani içgüdümüzün önüne geçebilmektir. Duygusal bağlarda ilişkinin temeli çok önemlidir. Karşılıklı güven çok önemlidir. Örneğin iş yerinde zor bir gün geçiren bir erkek eve geldiğinde onu dinleyen ve ona moral veren bir partnerle karşılaştığında kendini değerli ve anlaşılmış hisseder. Onun duygularını ve düşüncelerini önemseyen, dinleyen ve ona destek olan biri olmanız ilişkinizi güçlendirecektir. Hiç tartışmasız güven her ilişkinin temel taşlarından biridir. Sizce kim güvenmediği biriyle birlikte olmak ister? Ama güvenmediği insanlarla birlikte olan insanları da tanıyorum. Bu insanlar genelde kadınlar. Bir erkek güvenmediği bir kadınla asla bir saniye bile geçiremez. İçi içini yer. Erkekler sadık ve güvenilir bir partnerle birlikte olmayı isterler. Güven duygusu ilişkinin uzun süreli ve sağlıklı olmasını sağlar. Sadakat sadece fiziksel sadakat anlamına da gelmez. Duygusal ve ruhsal sadakat da çok önemlidir. Bir örnek vermek gerekirse, erkekler kendilerine güven veren, yanlarında olduklarında hiçbir şüphe duymayacakları bir kadınla daha rahat ve huzurlu hissederler. Erkekler kendilerini güvende hissettikleri, bağlılık gösterebilen bir partner ararlar. Günümüzde giydiği kıyafetlerle kendini dışarıya ben bekarım, ben boştayım gibi sinyalleyen birçok kadın var.
Ben bu kadınlara ve bunların erkeklerine şaşıyorum. Sizce bir kadın kendini dışarıya sinyalliyorsa bir erkek bunu neden kabul eder? Size bir soru. Şöyle söyleyeyim. İyi bir erkek bunu kabul etmez. Sadece başka seçeneği olmayan, başka kadınlar tarafından tercih edilemeyen erkekler, yani muhtaç erkekler bunu kabul eder. Çünkü ters bir şey söylese o kadın çekip gidecek. Ve erkek yenisini bulamayacağı için eskisine katlanıyor diyelim. Peki bunun erkek versiyonu nedir? Örneğin bir erkek Range Rover'ı, Mercedes'i vesaire varsa ve bunu özellikle kadınların gittiği mekanlarda sinyalliyorsa bu da ayrı bir sorundur. Bu nedir? Ben zenginim, başarılıyım ve müsaidim. Zengin, başarılı, alfa erkek arayan varsa buyursun gelsin demektir. Bunlar da maalesef sadakatsizliğin bir göstergesidir. Şimdi çiftlerde ortak ilgi alanlarından bahsetmek istiyorum. Çiftlerin birlikte zaman geçirmeleri ve ortak hobi edinmeleri çok önemlidir. Düşünsenize, sevgilinizin keyif aldığı şeyden siz de keyif alıyorsunuz. Bu oyun oynamak olabilir, film seyretmek olabilir, balığa gitmek olabilir, koşu yapmak olabilir. Kişiye göre değişen şeylerdir. Şimdi bana kızacaksınız. Neden söyleyeyim mi? Çünkü yemek yapmak olamaz. Çok nadir şartlar hariç. Genellemeler yapıyorum, kimse üstüne alınmasın ama yemek yapmayı çok seven bir erkek genelde maskülen bir erkek olmamakta. Bakın, çok güzel yemek yapandan bahsetmiyorum. Ben de çok güzel yemek yaparım. Ama bir kadın varken ben yemek yapmam. İçimden gelmez. İçimden gelmez yani. O benim işim değil. Ama eve bir hırsız girince de kadınımı korurum ve çekil deyip o hırsızla ben mücadele ederim. Yani görev ayrımı diyelim. Erkekler kendileriyle ortak ilgi alanlarına sahip, birlikte keyifli zaman geçirebilecekleri bir partner ararlar. Genelde bulamazlar. Yani erkek ve kadın birbirinin sevdiği şeyleri genelde sevmezler.
Maalesef. Keşke bulsalar. Hatta bir laf vardır, belki bilirsiniz. En sevdiğiniz arkadaşınızla evlenin diye. Bunun da nedeni birlikte keyif aldığınız, birlikte hoş sohbet ettiğiniz, benzer özelliklere sahip olduğunuz kişiyle evlenmenizi tavsiye etmektir. Partnerler arasındaki uyum, ilişkinin daha eğlenceli ve tatmin edici olmasını sağlar. Mesela birlikte spor yapmaktan hoşlanan bir çift hem fiziksel aktivitelerle sağlıklı kalır hem de bu süreyi birlikte geçirerek bağlarını güçlendirir. Önemli olan onunla iyi vakit geçirebilecek, aynı zamanda fikir ayrılıklarında bile uyum sağlayabilecek bir partner olmanızdır. Şimdi en önemli konulardan biri fiziksel çekicilik ve dişil enerji. İster erkek olun ister kadın olun fark etmez. O göbeği eriteceksiniz. Hiç kimse bir yağ tulumuyla beraber olmak istemez. Tabii sevgi vardır, insanlar beraber olur, o ayrı. Ama aynı insanın bir fit versiyonuyla bir şişman versiyonu karşılaştırdığımızda herkes fit versiyonunu tercih eder. Şimdi burada yine bilmediğiniz, kimsenin söylemediği bir şeyden bahsetmek istiyorum. Fit olmak erkekler için kadınlar kadar önemli değildir. Örneğin sıska, tabiri caizse zargana bir adamı kimse tercih etmek istemez. Fakat sıska ve zargana, yani çok zayıf bir kadını erkekler tercih eder. Şöyle söyleyelim, göbekli bir erkek, ama bu bira göbeğinden bahsetmiyorum, yüz yüz elli kilo erkekten bahsetmiyorum. Hafif göbekli bir erkek kadına güven verir. Diyeceksiniz ki nasıl güven verir ya? Şöyle güven verir arkadaşlar. Bizler bir insana baktığımızda içgüdülerimizde bir şey hissederiz ve o insan hakkında fikir sahibi oluruz. Size bir soru soruyor. Göbeği içine girmiş bir adam görünce mesela ne düşünürsünüz o adam hakkında? Ulan bu adam fakir, bu adam daha aç karnını doyuramıyor. Ben bu adamdan uzak durayım. Yani bu adam potansiyel eş adayım olamaz dersiniz. Peki hafif göbekli tombul bir adam görünce ne dersiniz? Oo, yağlı kapıya geldik. <laughs> Yani tam öyle olmasa da hafif balık etli ya da tombul bir erkek kadına güven verir. Yani içgüdüsel olarak kadın hafif şişman bir erkek görünce bu adam hayatta başarılı, yemeğini yiyebilmiş, hem kendisini hem de ailesini doyurabilecek bir erkekmiş gibi görür. Şimdi devam edelim. Özellikle erkekler kendilerine çekici gelen bir partnerle birlikte olmayı isterler.
Ancak bu çekicilik sadece dış görünüşle sınırlı değildir. Kişisel bakım, özgüven ve genel enerji de bu çekiciliği arttıran unsurlardır. Ama şunu da söylemek istiyorum. Parasız bir erkekte bunlar olsa da pek bir işe yaramaz. Devam edelim. Kadın ve erkekte en önemli kişisel bakım nedir söyleyeyim mi arkadaşlar? Temiz kokmak. Yani ben pis kokan insanlar tanıdım. Örneğin sigara içiyor, ağzı leş gibi kokuyor. Ve bazı insanlar altı yedi sekiz saat aç kalıyor. Ağzı açlıktan kokuyor. <laughs> Yani adamın parası var. Cimrilikten yemek yemiyor. Açlıktan ağzı kokuyor. Bu ne kadar kötü bir... Ben bu insanları tanıdım. Temiz olun. Özellikle gün aşırı banyo yapmaya çalışın. En kötü ihtimal iki günde bir banyo yapın. Yazın her gün banyo yapın. Ben iki günde bir derken kıştan bahsettim. Yazın her gün. Hatta şöyle söyleyeyim, yazın üç kere dışarı çıkacaksanız ve üç kere döndüğünüzde terliyseniz o gün üç kere duş yapmanız lazım. Bu duştan kastım on beş yirmi dakika değil, hemen iki üç dakika bir temizlenmen lazım. Günde üç kere sabunlanıp e, şampuanlanmaz arkadaşlar. Hani yanlış anlaşılmayalım. Ve size bir soru. Delikanlı bir erkek ne ister? Feminen bir kadın ister. Dişil özellikleri olan bir kadın ister. Yani şimdi kadınlar ben güçlüyüm, Seyit onbaşıyım diye dolanıyorlar da erkekler bunu istemiyor ki. Size bir soru. Bir kadın ben güçlüyüm, kendi ayaklarımın üzerinde duruyorum. Hakim oldum, savcı oldum, öğretmen oldum, mühendis oldum dedi diye sizce bir erkek ona ekstra bir ilgi gösterir mi? İlgi gösterebilir de o meslekler arzu yaratır mı bir erkekte? Yaratmaz. Yani kadının güçlü olmasıyla bir erkekte yaratacağı arzu arasında fark vardır. Bu ikisini birbirine karıştırmayın. Hem güçlü olup hem de dişil enerjiniz yüksek olmalıdır diyorum. Yani erkekler zarif ve nazik kadınları tercih ederler. Bu dişil enerji ilişkide dengeyi sağlar ve erkeklerin kendilerini daha rahat hissetmelerine yardımcı olur. Bir erkek sözünü dinleyen bir kadınla kendini daha iyi hisseder. Peki bir soru.
Bir kadın her sözünü dinleyen erkekle kendini daha iyi hisseder mi? Bu çok değişik bir paradokstur. Kadınlar erkekleri değiştirmek isterler. Her istediğimi yapsın isterler. Her söylediğime uysun isterler. Fakat erkekleri değiştirdiklerinde de garip bir şekilde mutsuz olurlar. Bunu kendileri de anlayamazlar. Çünkü kadınların başta düşündükleri şeyler mantıklıdır. Ama hayatta her şey mantıkla ilerlemiyor. Bizler psikososyal varlıklarız. Yani dümdüz rasyonel varlıklar değiliz. Beynimiz sadece mantıklı çalışmıyor. Size bazı insanlar çok mantıklı şeyler söyleyebilir. Fakat o mantıklı şeyler sizi mutlu etmeyebilir. Bunu söylüyorum. Size kesin net bilgi verebilirim. Nazik, sevecen bir kadını her erkek sever. Şimdi kendine güvenen ve bağımsız bir kadın erkekler için tercih edilebilir. Fakat bu kadın otuz kırk yaşına geldiyse bazı erkekler için artık tercih edilemez. Yani siz bağımsız, güçlü bir kadın olacağım diye bütün erkekleri reddedin, kırk yaşında güçlü bir kadın olun. E bu sefer gençliğinizi yaşayamamış olacaksınız. Belki çocuk doğurma özelliğini kaybetmiş olacaksınız. Bu erkekler için sizce çekici mi? Yani ben Seyit Onbaşı istemiyorum. Ben feminen, bana ayak uydurabilecek, fit, dişil enerjisi yüksek, yüzde yüz güvenebileceğim, ortak hobilerimin de olacağı bir kadın isterim. Peki, biraz da tersini sorgulayalım. Erkekler güçsüz kadın ister mi? Ben burada güçsüzlüğü övmüyorum. Kadın da olsa erkek de olsa tembel insan istemez. Bu açık ve nettir. Örneğin çalışmayan kadına güçsüz kadın diyebilirsiniz. Ama dışarıda çalışmaması evde çalışmadığı anlamına gelmez. Evde çalışmak da bir çalışmaktır. Evde çalışan kadınları asla küçümsemeyin. Ya tabii ekonomik şartlardan dolayı kadın da erkek de çalışmak zorunda. Eskiden böyle değildi. Keşke ekonomi iyi olsa da erkekler yüksek para kazansa da kadınlar isteğe bağlı çalışsa, zorunluluktan değil, isteğe bağlı. Örneğin çoğu kadın iki çocuk yaptıktan sonra çalışmak istemez. Niye? Dışarıda çaycılık yapan bir kadından bahsedelim. Elin adamına çay götürüp para kazanmak mı daha değerlidir? Yoksa kendi çocuklarını evde yetiştirmek mi? Kendi çocuklarıyla vakit geçirmek mi daha değerlidir? Yani hiç kimse dışarıda başka insanların altında çalışmak istemez. Yani tabii sevdiğin işler olabilir, o ayrı. Mesela çoğu insan Çoğu öğretmen diyelim işlerini severek yapıyor. Hem evde çocuklarına bir şeyler öğretiyor hem dışarıdaki çocuklara bir şeyler öğretiyor. Bu ayrı. Ama çaycılığı kim severek yapar? Kaç kişi severek yapar? Kimin çocukluk hayali çaycı olmaktı? Bundan bahsediyorum. Yani erkek için çalışan kadın veya çalışmayan kadından ziyade tembel olmayan kadın önemlidir. Örneğin bir kadın çok çalışıyorsa erkek tabii ki de ondan ev işi bekleyemez. Yani istese de bekleyemez çünkü çok çalışıyor, yoruluyor, belki evde direkt yatmak zorunda kalıyor. Eğer iki tarafta eşit oranda çalışıyorsa evde de eşit oranda iş yapmaları lazım. Bu ayrı bir konu. Yapmazlarsa problemler ortaya çıkar. Size yaklaşık beş tane özellik anlattım. Erkeklerin kadınlarda aradığı bu beş özelliğe ben önem veriyorum. Sizlere de anlattım. Eğer fikirlerime katılıyorsanız ne mutlu bana. Fikirlerime katılmıyorsanız da buyurun, daha güzel hayat yaşamak için kendi araştırmalarınızı yapın ve daha mutlu olun. Herkesin mutlu olmasını isterim. Her ailenin devam etmesini isterim. Boşanmaların yok olmasını isterim. Bütün çocukların gülmesini isterim. Bütün anne, baba, çocuk hepsi gülsün, hepsi bir sofrada olsun isterim. Bunun için kendi bildiğim şeyleri anlatıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.